Topal Dede işte e, Kırıkkale'mize dokuz kilometre, Bahşılı'ya da yedi kilometrelik yani merkeze bir mesafede bulunan e, Hoca Ahmet Yesevi Hazretlerinin e, öğrencilerden Anadolu'yu irşat için e, bölgemize gelmişler. Bura elektrik yoktu. Çok uzun zaman önceki dönemde belediye başkanımız elektriği getirdi. Diğer bir belediye başkanımız e, restore etmek için elinden gelen gayretleri yaptı. Ama burada temel, en önemli iki tane unsur vardı buraya gelebilmesi için insanların. Bir tanesi yol yoktu. Burası yaklaşık bin yüz kırk üç rakımlı bir yer, yüksek bir yer. Yağmurlu havada kış mevsimlerine gelmenin imkanı yok. Artı etrafında yerleşim yerleri de var. Biz de Allah razı olsun Ulaştırma Bakanımızla yaklaşık iki yıldır görüşüyorduk. Sözünü almıştık. İmkansızlıklarla buranın altyapı çalışmalarını biz elimizdeki zor şartlarla yaptık. Bu hem ilçe halkımıza hem Kırıkkale'deki insanlara mesire alanı olarak kullanılan bir yer. Bu mutluluğu Rabbim bize nasip etti. Hamdü senalar olsun. Biz bunları kendi cebimizden yapmıyoruz tabii. Önce Rabbimin sonra Cumhurbaşkanımızın ve AK Parti'nin destekleriyle oluyor. Yaklaşık iki, iki buçuk yıl önce su akmıyordu burada. yüz metre yakın bir mesafede sondaj çalışması yaparak Topal Dede Hazretleri'nin etrafını Kerbela olmaktan kurtardık ve şu anda su yaz, kış her mevsim akıyor. Ee, insanlar geliyor, pikniğini yapıyor, elini yüzünü yıkıyor, ibadetlerini burada tamamlıyorlar. Ve artık ayakları çamura değmeden de Kırıkkale'ye gidecekler inşallah. Şimdi yeni yaptığımız kamelyalarımız var. Ee, internette on iki bin liraya satılan kamelyaları biz kendimiz daha önce iki buçuk yıl önce kurmuş olduğumuz kadememizde kendimiz imal ediyoruz.